Evet, İsfahan'da bombalar patlıyor. Ben de erik yiyorum gördüğünüz gibi. Ee, şu anda bir arkadaşımızın evindeyiz ve e, haberleri izliyoruz. Haberlerde neler var? Şu anda gözükmüyor.
Haberlerde neler var olduğunu bilmiyoruz Ezgi'cim. Şurada bombalar patlıyor ama e,
Evet, İleride bombalar patlıyor.
birazdan çıkar belki bir şeyler.
Yani şaka gibi yirmi kilometre ötemizde bomba patlıyor. Ee, siz neden oradasınız diyeceksiniz. Çıkamıyoruz da arkadaşlar. Ee,
Hava yolları kapatıldı.
evet, tüm hava yolları kapalı ve karayoluyla Azerbaycan'a geçecektik. Azerbaycan'da karayolunu açmamış.
Families and civilians were dead since the morning.
Evet, şu anda e, açıklama yapılıyor durum hakkında. Biz de böyle oturduk, çekirdek çitliyoruz. Ne yapalım? Pişmaniye, pişmaniye.
Çok pişman gözüküyorsun. Ha ha ha.
Vallahi
Tahran'dan geldik. Güzel geldik, hoş geldik.
yedi saat otobüs yolculuğuyla neredeyiz? İsfahan'dayız. İsfahan çok önemli bir şehir. Neden önemli bir şehir? Çünkü çok eski. E, tüm İran şehirleri gibi iki yüz ile altı yüz yılları arasında burada Sasaniler varmış ve Sasaniler için ticaretin e, burası kalbiymiş.
Zerdüştlerin de askeri merkeziymiş İsfahan. Zerdüştler kim Ezgi?
Kim Zerdüşler? Zerdüşler İranlı çok çok eski bir din reformcusu olan Zaratuştra'ya inanan kişiler Zerdüşt oluyor.
O zamanlar dinleri Zerdüştlükmüş. Tabii şu anda Zerdüştler çok az kaldı. Çünkü hepsi Hindistan'a kaçmış Araplar geldiği zaman. Neyse, burası da bir çarşı. Ne çarşısı Ezgi? Burası biliyor musun?
İsfahan çarşısı olamaz mı?
Olabilir. Olabilir mi?
Olabilir.
Hediyelik eşya. Tavla mesela Ezgi. Bol bol tavla var.
Evet, aynen bize benziyorlar yine. Sürekli tavla oynanıyor burada.
El işi saat diyebilir miyiz Ezgi bunlara da?
Bunları da el işi saat diyelim Gökhan. Bastır gelsin.
Burası da İsfahan'ın en ünlü meydanı. Nakş-ı Cihan meydanı.
Gökhan Farsça konuşmaya çalışıyor ama Farsça ile Türkçe karışımı yeni bir dil, Gökhanca. Bakın mesela nakşetmekten nakış. Cihan da bizim bildiğimiz cihan yani.
E, ikisini birleştir ne oldu Ezgi?
Cihanı nakşediyorlar. Yani cihana dikiş dikiyorlar. Düşünsenize tüm dünyayı işliyorlar elleriyle.
Evet, yani bütün cihan bir olsa bir Ezgi etmez mi Ezgi?
E, bir ezgi etmez çünkü bakın nakışlıyım. Nepal'den ama.
Nakşi Cihan dedikleri dünyanın düzeni, dünyanın yansıması. İşte bu gördüğünüz meydan ve çevresi Safaviler zamanında on yedinci yüzyılda yapılmış bir yer.
Evet, ben nakış nakış dünyayı işlemek demiştim zaten. Gerçekten İran halıları olsun, İran sanatı olsun ince ince işlenmiş. Bakınız burada evet İran halıları var.
O halı mı? Ha, rengi ne güzelmiş. Halı değil Ezgi'cim bu.
Evet.
Kilim.
Gökhan'cığım halı bu.
Kilim galiba.
Kilim, halı. <laughs>
Aynı şey mi sence Ezgi'cim? Bir içeri giriyoruz, bir dışarı çıkıyoruz. Yanıyoruz, bittik.
Nakş-ı Cihan dünyanın en büyük meydanıymış. Ciddi anlamda çok büyük. Biz de kayboluyoruz. Ne yapacağımızı şaşırdık. Burası Safavi Saltanatı'nın çok önem verdiği bir meydan. Neden? Sadece büyüklüğü yüzünden değil. Dört tane sütun var. Halkın dört arenası. Burada din arenası var. Burada da halk arenası var.
Bu tarafta ekonomi arenası var. Bu tarafta da hükümet arenası var. Şimdi hükümet arenasına gidelim. Neydi adı?
Ali Kapı Sarayı.
Ali Kapı Sarayı. Ali Kapı Sarayı. Kapı bizim kapı. Ali bizim Ali. Sarayda neymiş bakalım. Eğer dolarla girerseniz kişi başı üç dolar ama biz iki kişi üç dolar verdik. Allem ettik, kallem ettik, indirim yaptırdık.
Her yerde Farsça bilgiler var. Sonunda İngilizce bilgi bulduk, çok sevindik. Burada İranlılara bilet fiyatları çok çok daha ucuz. Turistlere çok pahalı geliyor bize. Biz de dedik ki İran'ı tanıtmak istiyoruz. Lütfen bizi içeri sokun falan. Bizi kırmadılar.
Evet, Ali Kapı Sarayı altı katlıymış. Birinci kata çıkıyoruz. Ali aslında Farsçadan geliyor. Büyük veya imparatorluk anlamına geliyormuş. E, kapı da Azerbaycan'da kapı demek. Yani büyük kapı. Vay. Güzelmiş.
E çok güzel tabii. Yani biz saray gezmeyi seven insanlar değiliz aslında ama.
Yaş ilerledi. Artık saray gezmeyi seviyor muyuz Ezgi? Bence seviyoruz. Fena değil yani gezmek. Burada on sekiz tane ahşap sütun var. Maşallah, maşallah.
Evet, bunların her biri tek bir çınar ağacının gövdesinden yapılmış. O kadar değerli ki çınar ağacı.
on sekiz tane ağaç kesilmiş Ezgi.
Bir dakika, burası bir saray Gökhan'cığım. İnsanlar sadece şömine de yakmak için ağaç kesiyorlar. Kesilmemeli tabii ki ama bu bir saray yani.
Bu bir e, saray olunca kesilmek mübahtır mı diyorsun? Ne diyorsun?
Demiyorum ama tarihi diyorum. Burası tarihi, çok eski. Safavi Saltanatı'na, İmparatorluğu'na gidiyor.
Eskiden kesilen ağaçlar e, mübah mıdır o zaman? Eskiden bütün ağaçlar saray içinde kesilse sorun yok mudur diyorsun?
Hayır, kesinlikle öyle bir şey demedim. Gökhan sözlerimi çarpıtmaya devam ediyor. Me-
Bakın meydan manzarası göstereyim ben size. Şaka yapıyoruz tabii ki, yani bu kadar da ince hassas düşünmüyoruz.
Bu meydan şaka değil. Neden dünyanın en büyük meydanı? seksen üç bin beş yüz metrekare. Hay maşallah diyorum. Bu meydanda işin ilginci iki eski Pers sporu polo ve binicilik yapılırmış. Hala o direkler burada mevcut. Tabii buradan göremiyoruz, çok aşağıda.
Polo Kalesi. Bunlardan bir tanesi.
Gökhan'cığım, polo nedir polo?
Polo oyun işte, atların üzerinde bir oyun. Polo Kalesi de bu. Bu bundan bir iki tane yapınca arasındaki yere topu atınca gol oluyor.
Şundan bahsediyor kendisi de. Şurada var. Şurada da Gökhan var.
Bayağı büyük. Normal kale boyutları diyebiliriz.
Orta direk Şaban.
Arkamızda bir polo sanatçısı var. <laughs> Polo sporunun burada ne işi var? Normalde Arjantin, İngiltere, Amerika, Hindistan'da alınan ve ön plana çıkan polo oyunu aslında orijinali İran'da. Bu bir spor muymuş? Değilmiş. Bir savaş sanatıymış.
Bu çok üzücü bir şey. Çünkü poloyu görünce direkt aklıma işte İngiltere, Avrupa falan geldi. Meğersem e, Perslerinmiş ya dünyada ilk. İnanılmaz. Hiçbirimiz bunu bilmiyoruz ve de. Ne kadar üzücü değil mi?
Ya ben biz bilmiyorduk. Ezgi, belki bilen vardır. altıncı
Bilen var mı? Arkadaşlar var mı bilen o?
Milattan önce altıncı yüzyılda İran'da oynanmaya başlamış.
Bilen olduğunu sanmıyorum.
Safaviller'de o gösterdiğimiz Nakşi Cihan dünyanın ilk polo sahasıymış. Vay be.
Hey gidi günler, hey gidi neydi ne oldu değil mi?
Şimdi sen ne dersen de
Dünya dönüyor, sen ne dersen de. Yıllar geçiyor, geçerse geçsin fark etmesen de. Yüzyıllar geçmiş, yüzyıllar. E, polo ve binicilik sadece eğlence amaçlı değil, aynı zamanda da savaşta Pers erkeklerinin cesaretini ölçmek amaçlı yapılan sporlarmış.
Ezgi'cim, bu futbola veya binicilik, polo gibi sporların bu top topu kullanıyorlar.
Hı. Evet.
Bunun aslında bir eski bir mit tarafı, mitolojide bir yeri var, hikayesi var ve
Evet. Ben söylemek istiyorum. Top ne? Dünya.
hayır, güneş, güneş, top, hayır, güneş düzeni temsil ediyor ama genellikle güneş topu.
Nakşi Cihan. Nakşi Cihan. Gökhan yanarsın ya.
Mesela Apollon veya tanrılar e, o güneşe erişmek için, o kutsallığa, güneşe erişmek için o topu oynarlarmış. Şimdiki zamanda tabii daha farklı futbol. Şimdi artık Messi bir tanrı, e, yani aslında bir tarihi bir tarafı var. E, yani daha doğrusu bir mit yazılmış. Ondan sonra da futbolla beraber işte sloganlarla işte efsaneler yazılıyor. Ondan sonra
Evet, burada söylemek istiyorum. Çok aslında ilginç bir konu oldu. Neden ilginç bir konu? Ee, seyircimiz sakın alınmasın. Ee, sadece bir kişi söyledi bunu. Ara Güler'i, futbolcuyu ben tanımıyordum.
Arda Güler, Ezgi hala tanımıyor Ezgi.
Ee, Arda Güler, pardon. Ara Güler fotoğrafçı biliyorsunuz. Ara Güler geldi aklıma ve sevindim. Canım ülkem Ara Güler'le tanınıyor diye ama Arda Güler'le tanınıyormuş. İzleyicimiz de dedi ki, yuh dedi, dünyaca ünlü futbolcuyu nasıl bilmezsin? Ben Ara Güler'i biliyorum izleyicimiz.
Ezgi'cim ama ben de ondan bahsediyorum. Ara Güler belki tamamlayıcı ve ülkeyi bütünleştirici bir yapı olmayabilir ama mesela bir futbolla beraber bütünleştirici bir yapı var. Yani ritüel, modern zamandaki ritüeller mesela hep beraber toplanıp e, haykırıp sloganlar atmak ve e, yani işte o top dedik ya mesela güneşi e, Güneşe ulaşmak isteyen tanrıları izleyen seyircilerle beraber bir ritüel oluşuyor aslında.
Ee, Evet.
Din gibi bir şey yani.
Evet, tabii olimpiyatlar çok eski aslına bakarsanız tabii ama şu da var ki, e, fotoğraf da çok eski, görsel sanatlar da çok eski.
Biraz daha bireysel oluyor.
Evet, İstanbul'un
Hangi tarafı savunursanız, bireyselliği, e, toplum olmayı biz iki tarafı da bir arada dengede kurmaya çalışıyoruz.
Aynen, ben kesinlikle iki tarafı da laf etmiyorum. Lütfen o yüzden laf edilmesin.
Neyse, nereden geçtik bu konuya ya? Lan toptan <laughs> geldik bu konuya.
Ay, öyle bir şarkı vardı, hatırlıyor musunuz?
Neyse.
Aramızda bir top, aramızda bir top, aramızda bir top var diye.
Evet, şimdi nereye geçiyoruz? Burası neresiymiş?
Evet, İran kadınları selam olsun hepinize. Bence çok güzelsiniz. Hepiniz çiçek gibisiniz. Arkamızda Pers kadınları var, İran kadınları var. Ee, bayıldım.
Nerede Ezgi?
Yani arkamızda.
Ha. Şu yukarıda Fars sanatını görüyoruz. Gaçpori diyorlar buna. Alçı sanatı yani. Üzerine e, tabaka tabaka işlenmiş boyalarla, malzemelerle alçı işçiliği.
Mesela bakar mısın?
O da mı Gaçpori?
Evet, bence öyle değil mi?
Biraz e, Rönesans zamanını hatırlatıyor.
Evet, öyle gibi. Evet, burası nereyi hatırlatıyor sizce? Sanki böyle İspanya'nın güneyi Endülüs ve sanki bizim Güneydoğu Anadolu'muz gibi, değil mi?
Ama Safaviler, Abbasiler zamanı falan e, tabii Endülüs tarafı Emeviler dönemine ait biraz da. Emeviler de Arap kültürünü ön plana çıkartıyor. Abbasiler de biraz da e, İslam ön plana çıkıyor.
Nasıl? Evet, kara dut alıyoruz. Biliyorsunuz burada her yer dut ve tut diyorlar. Ben kara tuta bayılırım. Kara dut. Gökhan burada kendisi.
Cüzdanı bulamıyorum. Ezgi.
Cüzdan bende sanırım.
Verir misin?
Oo, aldık. Bakar mısınız dutların güzelliğine?
Yani kasa Ezgi'de de kasaya ulaşamıyoruz bir türlü.
Ka- kasa bende, bir dutları göstereyim ya.
توت black.
Tut.
Black.
Dut. We say dut.
Tut bilek bilek. Ezgi'cim tut bilek diyor.
Black.
Yes, ka- kara we say.
توت سیاه. توت black.
Siyah. Yes, we are Turkish.
Yes.
We say siyah.
سیاه.
Siyah. Siyah tut. Dut.
Bir gölge. Dükkanların önünde bir gölge.
Oh, piknik yapıyoruz ya. Hayata bak.
Oo, anam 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 anam. Oy.
Oo, muhteşem. Hadi kara dut.
Selçuklu dönemine geldik. Geldik. Ben ağzımı açıyorum. Karadut'u ağzıma vereceksin Ezgi. Padişahım diyeceksin bir de.
Ne diyeceğim?
Hmm, güzelmiş, tatlı. Padişahım desene.
Demeyeceğim.
<laughs> Kadın kısmı bir türlü öğrenemedi şu erkeklere nasıl saygı duyacaklarını.
Hocam.
Gökhan yaraladık.
Ezgi bana kızdı. Niye elini bu hale getirdin? Peçetem yok benim de. Eve mi gideceğiz buradan da otur otur dedi. Benim elime bakın, bir de Ezgi'nin eline bakın.
Temiz yiyorum.
Temiz kız vesselam. Dut da güzelmiş ha.
Yalnız Gökhan midemiz ağrıyacak ya. Gökhan dur. Durmuyor.
Benim midemle ilgili bir sorunum yok.
İran'ın her yeri dut. Sokakta yürüyorsunuz dut ağaçları. Ve yerlere dökülmüş yazık.
Evet, cool bir arkadaş olduğu için seninle beraber çekeyim dedim.
Tarz bir çocuk geçti evet. Bayağı büyük gözlükler. Gözler büyümüş.
Ama sadece bu alandan dışarı çıkmıyor bence o çocuk. <laughs> Buralarda geziyor. Meydanın etrafında dolanıyoruz. Burası da ayakkabıcılar bölümü. Her bölüm farklı farklı anlaşılan.
Evet, burası Tahran'dan daha ucuz geldi bize ama göreceğiz.
Burası da ekonomi köşesi. Kayseri Kapısı. Bir diğer ismiyle Kayseriye Kapısı. Kayseri, bizim Kayseri var ya, o aynı yerden geliyor. Yani çarşı, kapalı çarşı, ticaret merkezi anlamına geliyor. Ekonomi tarafı. Sezariye'den geliyormuş. Yani Sezar'a ait bir yer. Evet, şurada çok güzel figürler var ama tam kamerada gözükmüyor. Vay be, Sezar'a ait bir yer. Bizim Kayseri de oradan geliyormuş. Sezar'a aitmiş Kayseri. Roma dönemindeki zamanlarda.
Sezar'ın hakkını Sezar'a ver, olur mu?
O tamamen farklı anlamda kullanılıyor Ezgi o. Ezgi içeride küpe bakıyor. Daha doğrusu küpe mi bakıyor? Bir şey bakıyor ama bakın çift başlı kartal. Yani zamanında burada Selçuklular hakimmiş. yüz elli sene kadar hakimmiş. Ondan mı geliyor? Yoksa işte genellikle kartal iki başlı, yani iki yana bakan kartal sembolü doğu batı hakimiyetini gösteriyor. Yani hem doğuya hem batıya bakan kartal figürü. Ezgi'cim, bütün dünyayı alacaklar bu kartal. Ya da dünyevi taraf öteki dünya tarafına bakıyor olabilir. Birçok anlamı var bu kartalın. Hititler kullanmış, Bizanslar kullanmış, Selçuklular kullanmış.
Sen kartal sever misin?
Ben bir kaltar, ben bir kartal severim. Kartal sever e, can kalkar desene.
Kartal sever, can karkal, karkal karkal, can sarkar.
Yanlış söyledim. Yanlış söyledim. Bayağı büyük bir çarşı. Nereden ne çıkacağı hiç belli olmuyor. Burası minyatürler çarşısıymış galiba.
Ya kapalı çarşıdan daha mı büyük sanki?
E, bilmiyorum ama muntazam dizilmiş yani. Kapalı çarşıda kayboluyorsun. Biraz rahatsız edici oluyor. Burada nereye gittiğin belli.
Artık geleneksel İran yemeklerine giriş yaptık.
Ne, neydi bunun adı? Badum mu?
This name is, is name
آش قلمکار.
Aşkalanko. Yani bayağı akışkan bir şey ama ne olduğuna bakacağız.
İkisi iki dolar. Turistik bölge pahalı.
Gel üstüne bir şey koyuluyor bak.
نعنا داغ.
Nanado.
بله.
Ha, bu
Bu da soğan sanırım.
پیاز داغ.
soğan, kurutulmuş.
Ee, soğan.
Kurutulmuş soğan bence o.
Evet, kurutulmuş soğan. O çok güzel <laughs> gözüküyor.
Bizde aş yemek anlamında eski Türkçe'de. Burada eski Türkçe mi ya aş?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Aşpaz da mesela çorbacı, çorba yapan kişiymiş yani. Aşçı değil de e, çorba yapan kişi. Bu çorbamızın ismi Aş Galamkar. A-
Gökhan açken Farsça konuşamıyor. Tokken inanılmaz Farsça öğrendi.
Neyse aş, aş burada aslında çorba demek. Mesela aşpaz da çorbayı yapan kişi demek. Yani bizdeki gibi e, aşçı anlamına gelmiyor. Evet bakalım bunun içinde neler yok neler. Bunu Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman dilenci çorbası diye geçebiliyor. Ama of, buranın en ünlü çorbası.
Ya bir şey diyeceğim. Bu dilenci çorbasıysa buradaki dilenciler besin değeri yüksek insanlar Gökhan.
Evcim beslenmeleri gerekiyor adamların ki dilenebilsinler. Hayat böyle bir şey.
Gökhan ben böyle dilenci görmedim ya.
Ye bakayım.
Gökhan bu bizim mercimek çorbasının
İçinde mercimek var zaten.
daha çok tahıllı olanı. Ve bakar mısınız?
Hmm.
Bak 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 kıvama bak.
Köri de var içinde, köri.
Baharatlar. Bakar mısın kıvama? Şu kıvama bak arkadaşım. Akıyor akıyor. Üstündeki kurutulmuş nane, zaten burada nane kelimesi de çok benziyor. Çocuk öyle bir şeyler dedi. Nane gibi bir şey dedi.
Mercimek, nohut, yeşil fasulye, maydanoz, kişniş, dereotu. Afiyet olsun. İstediğiniz her şey var bunda. Bayağı besleyici.
Ben bayıldım ya. İran yemekleri. Ben geliyorum. Çok güzelsiniz. Tarihi evler de var İsfahan'da böyle.
Evet. Oo, adam hepsini kendisi mi oymuş bunların? Bayağı güzel ya.
Ya işçilik çok. Bu kartpostal.
Evet, thank you.
Memnun. No, no.
Ha, burada ünlü kişiler var galiba, değil mi?
Ee, evet. Ee,
Kartposta. Okay. Memnun. Mersi.
yani muhtemelen satmaya çalışıyor çünkü kimse yok burada.
Tamam.
E ben yine kapıldım.
Of, Gökhan, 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 Gökhan. Hangisini beğendin Ezgi?
Yani değişik şeyler var. Bunu giyemem tabii ki ama. Yani çok güzel şeyler var.
Ezgi'nin bir yerlerini kapatması gerekiyor. O yüzden e, gömlek bakıyor ama Ezgi, normalde giyebileceğim bir gömleğe ihtiyacım var her yerde.
Ya almasam da olur. O kadar da şey yapmıyorlar ama tabii kapamanız daha iyi.
Bu sana yakışır. Koluna takabilirsin bunu.
Oo, çok hoşmuş.
Amca benim için perdeleri araladı. Geleceğim rüyalarına.
Sabahlara kadar.
Vay, sansürlü Ezgi. Akşam üzeri oldu, her yer kalabalıklaştı. Bomboştu öğlen ya.
Evet, akşam hava serinleyince İranlar kendilerini dışarı atıyorlar. Akın geliyor, akın.
Kamer- Kamerada da Akın gözükmüyor. Veysel gözüküyor. Hüh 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 hüh.
Of, Veysel kim, Akın kim?
Akın'ın kankası.
Neden Akın'ın kankası Veysel olmak zorunda?
Çünkü Veysel'i tersten okursan Akın olur.
Ya İsfahan çok düzenli bir şehir. Tahran çok dağınıktı. İsfahan'da her şey hemen hemen bir yerde yani. Böyle hiç yorulmuyorsunuz. Birkaç gün üst üste aynı bölgede dolanıp duruyorsunuz. Oo, buraları biz görmemişiz.
Yemek yiyecek bir yerler arıyoruz. Görmemişiz. Görecek çok yer varmış meğersem Ezgi.
Evet, bizde bir şey yok demiştik.
Neyse, günümüzü bitirdik. Bugün de bitti. Yorulduk.
Birisi flüt çalıyor.
Tahran'da kadınlar biraz daha cesaretli gördük. Başlar biraz daha farklıydı. Burada biraz daha orta kesimlere gelince galiba ülkelerde muhafazakarlaşma <laughs> artıyor.
Ya belki de korku artıyor. Tabii orası başkent.
Yani.
Ee, kadınlar direkt açıyorlardı. Burada da var. Var.
Ama çocuk eziyordu beni.
Ben...
Tuvaletim geldi benim Ezgi.
Ne oluyor? Bunu neden söyledim videoda?
Çünkü bak kızardım kızardım.
Şunu söyle.
İkimiz de kızardık, bence tuvalet ihtiyacımız var.